Merhaba, videoma hoş geldin. Bugün yine Minecraft sunucumdayım ve yine Minecraft sunucumdaki insanlara ışınlanıp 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 onları rahatsız edeceğim, onları şakalayıp onları trolleyeceğiz. Siz ne yapıyorsunuz? Hop! Hadi bakalım, hopa! Hopa! Biliyorsunuz artık klasik insanlara ışınlanacağız ve ne yaptıklarına bakacağız. Şu an siz beni görüyorsunuz ama onlar göremiyor. Hemen gidelim. Dark Omur. Mesela burada kendisi arkadaşlarıyla beraber spawnerlarıyla ilgileniyor. Artık şimşek atmayacağım. Şimşek attığımda direkt anlaşılıyor çünkü. Etrafına döndürelim bir Dark Omur'u. Mesela şu an her enter aslında hoppa şöyle böyle öyle böyle oluyor. Ya bakın örnekle gösteriyorum size. Anlamanız için örnek bile gösteriyorum. Bak tak. Gördün mü? Döndürüyorum. Şu an istediğim gibi döndürebilirim. Hop tek hop tek oynayalım. Hopala hoppa hoppa de hoppa de bakalım. Evet, şu artık bir şeylerin farkına varacak herhalde. Burada olan başka birini yapayım. Mesela Mafia 0913 varmış. Bunu yapabiliriz. Mesela bir tane ateş topu oluşturalım ve ateş topunu fırlatalım. Evet, Mafya şaşırdı. Mafya şaşırdı. Bir tane daha fırlattım. Evet, biraz ateş topları fırlatıyorum onlara. Şaşırmaları açısından. Şaşırdınız mı? Chatten bir yazı yok. Sanırım siz Discord'dan konuşuyorsunuz. Ama ateş topu peşinizi bırakmaz. Bak bak. Aa, kaçmaya çalışıyorlar. Yukarı çıkıyorlar. Yukarı çıkıyorlar. Yukarı çıkıyorlar. Bir sorun var sanıyorlar. Sakin olun, sakin olun, sakin olun. Nereye gidiyorsunuz? Burada da bırakmam ki peşinizi. Tak. Çok eğlenceli bir aktivite. Şimdi geri aşağı iniyorlar. Yani bunda kaçılacak bir şey yok aslında ama tamam, bunları bırakalım, bunları bırakalım. Bunlar işinde gücünde, masumiyetinde insanlar. Başka birine gelelim. Böyle nick'i çok güzel havalı olan var mı? Sad Gamer, bak üzgün oyuncu. Dur şöyle kafasına nişan aldım. Tak. Alamadım. Çok kötü bir nişancıyım. Şöyle. Yapamıyorum. Ha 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 ha, oldu oldu, tamam. Üzücü. Oha, çıktı, terk etti beni. Furkan'a gidelim bir de. Furkan. Furkan ne yapıyor? Tamam, artık buna şimşek çakacağım. Tamam. <laughs> Biraz da yukarıda fırlatacağım. Hop! Tutunabilecek mi? Aa, hasar yemiyor. Yükseklikten düştü, hasar yemedi. Bir dakika. Yoksa. Of, adam oyundan çıktı. Oğlum kime bir şey yapsam oyundan çıkıyor. Lan oğlum. Tamam, arkadaşını yapayım bir turda. Aha. Tamam, suya yapıştı. Şöyle yapalım. Hayır! Bir de şöyle fırlatsak ileri doğru. Nereye gidiyor? Takip edemiyorum. Yakalayamıyorum ha. Hop. Hop. Her şeyi kopyalarım, isteyen TP atsın. Ne demek o? Ne yapıyor? Hakan abi alt tere. İstediğinizi kopyalarım, eşya kopyalarım diyor. O ne demek? Öyle şey mi olur? Yanında kimse, sanırım kimse TP atmıyor ona. Burada kendine güzel bir köy evi edinmiş. Bu benim kariyerim bittikten sonra yapacağım planlardan bir tanesini yapıyor şu an kendisi. Ona yer çekimsel şeyler uygulayalım. 10 saniyeliğine bir... Aman! Aman Hakan abi aman! Aman uçuyorsun abi aman! Aman dikkat et, aman dikkat et, aman! Daha ne kadar uçacak? Ben 10 saniye yazmıştım. 1000 saniye yazmadım ki. Neyse, aşağı düşüşünü izleriz biz de. Aa, düşmüş bile. Evin içine girdiğinde daha eğlenceli olacaktı. Tavana yapışacaktı ve bir daha aşağı inemeyecekti. Şöyle yapalım. Heh, tavana yapıştı. Her şeyi kopyalarım, isteyen de basın. Bak bunu korkutuyorum, hala aynı şey yazıyor. Ama bence dolandırıcı yani. Bunun öyle bir yeteneği olabileceğini sanmıyorum. Lan yazdı. Bak herkesin ilk tepkisi 3 harf. Başka hiçbir tepki alamıyorum yani. Peki bunu nasıl test edebiliriz? Sanırım yan hesabımla Hakan abiye TV atmam lazım bunu test edebilmemiz için. Ama ondan önce Hakan abi şöyle bakalım. Chestlerinde bir şeyler yok. Şöyle hayvanlara ne... Hayır, ne yaptım?
O zaman Hakan'la biraz oyun oynayalım. Tamam. Şimdi Hakan'a bir tane şuraya su koyuyorum. Eyvah! Evin içine koydum suyu. Çok korkunç bir durumda açıkçası. Hakan bundan hoşnut olmadı pek. Şöyle yapalım. Tamam. Sonra buradan yukarı 15 blok çıkıyorum. Ve Hakan'ı buraya TP'liyorum. Hakan dur! Aman. Hakan aşağıda su var. Suya atlarsan kazanırsın. Evet, Hakan'ı bekliyoruz. Atlayış yapacak. Ve Hakan atlayış yapamıyor. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Uçuyor. Oh. Lan! <laughs> Bir dakika, saçmalama. Hakan saçmalama. Hakan bir daha yaparsan onu. Hakan. Evinin çatısını sileceğim cezalandırma açısından. Evinin çatısız artık. Evinin çatısını sildim ceza olarak. Ya hile kullanıyor. Ya ne yapıyor lan, uçuyor bu bildiğin. Oğlum lan hile koruması niye atmıyor bunu? <laughs> Şimdi burada ciddi bir sorun söz konusu. <laughs> Ne oluyor yazıyor bir de. <laughs> Bari dikkat çekmesin en azından, değil mi? Dikkat çekmesi her şey daha... Ay ya bu kadar. Bak uçma, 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 uçma. Sana ateş topu fırlatırım. Ateş topu fırlatırım sana uçarsan. Uçma, uçma, uçma. Evini yakarım. Evini yakarım. Evini yakarım. Uçma. Aa, geri fırlattı. Tamam arkadaşlar, şimdi Hakan'ın bir daha hani TP atın eşya kopyalanır yazmasını bekleyeceğim ve yan hesabımda ona TP atacağım. Bakalım Hakan'la neler yaşayacağız. Ve evet, şu an karşınızda yan hesabımdayım. Bu arada arkadaşlar bu videoyu tabii ki kendi Minecraft sunucumda çekiyorum. Siz de bu tarz videolara katılmak için, bu videolara çıkmak için Minecraft sunucuma katılıp oyun oynayabilirsiniz. Teşekkürler. O zaman videoya devam edelim. Hakan abi, evet Hakan abi artık TP atalım. Hakan abi TP'mizi gönderdik. Aha geldim. Hakan abi merhaba. Hoş geldin. Hoş bulduk. Ben nasıl yazacağım? Claim ekle. Yazamam ki. Her türlü eşyamı kopyalayabilirim. Yani claim'e eklemedi ama bence yazsam çok da bir sorun olmaz gibi. Hakan abi, bende çok eşya yok ama çok fakirim. Dolandırmazsın. Değil mi? Ya eşyaları alıp kaçacak büyük ihtimalle ama kaybedeceğim tek şey 16 tane demir olur yani. Merak etme abicim, ben kimseyi dolandırmam, yardım ederim. Yemin ederim diyecek sandım. Çatıyı soralım. Abi ayıptır sorması. Çatı nerede bu arada diyelim. Çatı nerede bir soralım onu. Çatıyı beğenmedim, tekrar yapıyorum. <laughs> Hiç de çaktırmıyor. Tamam abi, eşya atıyorum, kopyala. Çok merak ediyorum. Bak 16 tane demirimi feda ediyorum bu video için. Siz de o zaman 16 demirimi feda edeceğim için bu videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoya like atıp kanala abone olursanız inşallah daha çok böyle videolar gelir. Ayrıca bu videoya like atıp abone olanların inşallah evler olursa kendisi 5 gider ailesiyle bir iyi geçinir. Çok fazla parası olur, zengin olur ve çok güzel bir sevgilisi olur. İnşallah almayın. Al bakalım. Geri attı aynı şeyi. Ama bak, bence bak size bir şey söyleyeyim mi? İlk önce test etmek için dandik item attığımı sandı. Şimdi gerçek item alınca beni dolandıracak ama en azından setimizi yapabiliriz. Şu an çıplağım. Güçlü olmak istiyorum biraz. Şöyle setimi çekeyim kendime. Bakayım artık daha da yakışıklıyım. Oley. Başka varsa verebilirsin. Yani elmam var. Elmamı vereyim. Paylaşırız.
Ne olur? Oğlum lan nasıl yapıyorsun? <laughs> Abi nasıl yapıyorsun? Bir dakika abi, bu ciddi bir sorun. Bu ciddi bir sorun. Bunu öğrenmemiz lazım nasıl yaptığını. Nasıl yapıyorsun, ne cevap verecek?
Meslek sırrı kardeşim.
Abi senin meslek ne? Meslek sırrıysa mesleğini bir soralım o zaman. Ben yardımı severim kardeşim. Herkes beni tanır. Ben herkesin Hakan abisiyim. Hakan abiyi tanıyan var mı? Yazdım chatten. Bakalım cevap gelecek mi? Var mı başka eşyan? Abi hiç eşyam yok. Sende varsa biraz verebilir misin? Şöyle tatlı şeyler yazayım. Bende de hiç yok ki. Veremem yani. Abi sende var gibi ya. Şunlar ne? Bunlar burada fazla da Allah Allah. Aa bu ne? O zaman orası öyleyse burada abi sende bir şeyler var gibi ya. Allah bu ne? Ne oldu? Dur ineyim bir. Allah Allah, bunlar ne ya bunlar? Dur ya bakayım. Oo abi. Zenginsin bakıyorum. Abi eyvallah, eksik olma. Şöyle giyeyim abi. O tabelalardan belli bir şeyler oldu zaten. Öyle tabela mı koyulur? Eksik olma Hakan abi. Eyvallah. Ünlem. Elmamı da yiyeyim hazırdan. Ya geri ver onları. Ne olacak Hakan abi? İki eşyanın lafını mı yapıyoruz? Diyeyim. Cümleyi bitiremedim. Yapıyoruz da kaldı. Şuraya bakayım. Bu ne lan? Za. <laughs> Bak kardeşim git, seni hırsız diye haber ederim meşitmezler. Abi bu ne? Abi burada da bir şey var. Anlamadım. Ne bu? Ne oldu? Geçmeyeyim mi oraya? Zaten benim parkurum kötü ya. Bir yapayım bakayım. Hop hoppa. Hakan abi! <laughs> Hakan abi elma al. Hakan abi. Hakan abi elma. Hakan abi elma. <laughs> Hakan abi estağfurullah, şaka yaptım. Abi şaka yaptım. Gülelim diye. Bence iyiydi yani. Abi peki bu sandıkta ne var? İzninle Allah neler varmış ya. Abi dur dur dur. Tamam tamam, sakin ol sakin ol sakin ol sakin ol sakin ol. Hakan abi biraz gergin. Bak kardeşim öldürmek istemiyorum, geri ver. Abi nasıl senin gibi olabilirim? Olamazsın. Abi o zaman atıyorum seni aşağı izninle. Ben daha güçlüyüm. Hakan abi ben daha güçlüyüm. Hakan abi. Hakan abi. Hakan abi. Hakan abi. Evet, büyük bir kapışma içerisindeyiz arkadaşlar ve Hakan abi bir daha düşürdüm. Üzerini kapatalım desek kapanmaz mı? Al abi bir tane elmas vereyim helalinden. Al bir tane daha elmas vereyim. Al abi bir tane daha vereyim. Bak Hakan abi. Benim tersim pistir. Benim tersim pistir. Şöyle yanına bir intikal edeyim. Bir savaşayım Hakan abiyle şöyle. Şöyle Hakan abi bir cezasını verelim. Allah benim bloğum yok yalnız. Buradan çıkamayabilirim. Şöyle. Şöyle. Bu ne? <laughs> Tamam Hakan abi. Eşyalarını vereceğim.
Ama bir sorun var. Bir sorun var. Niye özel sandığında bir sandık dolusu kum var? Ya bu çok merak ettim yani. Bu niye böyle bir şey var mesela? Benim aklım hayalim almıyor şu an bunu yani. Kum benim en sevdiğim şey. Eğer dokunursan kum mu, eşyaların mı?
Sonuçlarına katlanırsın.
Bir insanın en sevdiği şey nasıl kum olabilir? Ben de bunu anlamıyorum işte. Sizi de ziyaret etmemi istiyorsanız evet, Minecraft sunucumda oynayabilirsiniz. Belki bugün sizle de karşılaşırız. O zaman kum. <laughs> O zaman bu videonun şifresini kum yapıyorum. Yorumlara kum yazan herkesin yorumuna kalp atacağım.
Aramızda kalsın.
Sorunu sordu, şimdi eşyalarımı ver. Tamam, okey, veriyorum eşyalarını. Ama abi klanına al beni. Ark olalım. Eşyaları verdim. Ben kendim fakir setimi giyeceğim. Ben tek çalışırım kardeşim. Senin gibi küçük kardeşlerimize yardım ederim. Abi istersen çatını ben yapabilirim. Bak şimdi gözüme girdi şey. Ha, Hakan abiye kendimi sevdirdim işte ya. Hakan abim beni sevdi ya. Tamam, biz bu işi çözdük. Git yap o zaman, ondan sonra konuşalım. Tamam. Arkadaşlar çatı yapacağız tabii ki ama chickenholmes'in kendi teknikleri yapacağız bu çatıyı. Biraz da gündüz yapalım. Şimdi envanterime biraz sünger almak istiyorum. Neden olduğunu birazdan öğreneceksiniz. Evet, çatıyı tamamen süngerden yapmak istiyorum. Bu umarım Hakan abi için sorun teşkil etmez. Tamam yapacağım. Aynen. Sebeplerle yapacağım. Ha, aynen. Yapmaya başlayayım o zaman. Abi sen istersen takıl, rahatla, ben tamamlarım çatıyı. Ev çok güzel bu arada. Biraz da övelim. Çünkü abiler her zaman övülmeyi sever. X-ray açtım, madendeyim. Anti X-ray bypass için MSG. Oğlum hangi biriyle uğraşacağım? Buna da mesaj ettim. Ne yapıyoruz? Nasıl yapıyoruz? Özel mesaj gönderebilecek rütbe atlama. Oha, tam hayvan getirecekmiş, ben de çatıyı yapayım. Tamam, yapayım şöyle çatıyı. Şöyle. Evet, bence gayet güzel oluyor çatımız. Süngerden çatı. Kim istemez ki böyle bir çatıyı? Bence bu arada bir şey diyeyim. Eski çatıdan daha iyi durdu. Şu tasarım Baydemir abinin tasarımlarına 10 basar, ben size söyleyeyim. Ya bu gerçek pro mimar benim ya. Baksanıza ne kadar güzel bir çatı oluyor. Allah Allah. Keşke benim gerçek hayattaki evimin çatısı da böyle olsa yani. Biraz da şöyle tasarımsal şeyler ekleyebiliriz bakın. Böyle şey, yağmur yağar, lav yağar, bir şey olur. Kafamıza ok yağar. Bu süngerler bizi onlardan koruyacak. Evet, ben bitirdim. Hakan abi de geldi zaten hazır. Bakalım beğenecek mi çatımızı? Evet, hayvanları da getirmiş zaten. No, niye öyle baktın abi? Ne yaptın sen? Ne oldu abim? Çatıyı yaptım. Hı? Çatıyı yaptım. Yahu bu sarı şey ne? Sana odun verdim. Ya sabır. Hakan abi. Sünger Bob seversin diye düşünmüştüm. Nokta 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 ç ç ç nokta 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 ç. Galiba sevmedi ama. Sünger Bob falan sevmem. Sana dediğimi yapacaksın. Hemen düzel şunu. Neden bir insan bu kadar sünger taşır ki? <laughs> Abi seviyorum. Ondan. <laughs> Hakan abi iyi anlaştık ama tamam, biraz bak tasarımsal sorunlar var. Şöyle aralara şunlardan katarsak bence düzelir bak. Şöyle aralarda katalım bunlardan. Ya hepsini yapmamıza gerek yok bence. Şu tüm yapıyı düzeltecektir diye düşünüyorum. Bence gayet iyi oluyor. Bitti.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Yine ne yaptım ya? Kırsana şunları. Ben Hakan abiye ilk mesleğinden bir şey yaptırmak istiyorum. Ondan çaldığımız eşyaları ona kopyalatalım. Ya Hakan abi şimdi sünger münger abi. Sünger müngeri boşver. Abi sen hala eşya kopyalıyor mu? Kopyalarım ama süngerleri kıracağını söyler. Tamam abi. Kopyalarsan tüm süngerleri kıracağım. Aynı kızların kalbimi kırdığı gibi. Abi sedet gönder. Kızımızı boşver, eşyaları ver kopyalayayım. Tamam ya, şu ondan aldığımız elmasları şöyle vereyim. Bunların iki katını bir geri alalım. Ne oldu? Tamam, bunlar benim elmaslarım. Abi yanlışım var. Hepsi emek. Ben kastım. Ne oldu? Abi niye bana öyle bakıyorsun? Korkutuyorsun beni. Lan sen fakir adamın tekisin. Olmazsan elmas olmazsan da ya bir tane daha seni gönder ya gönder.
Affet beni, beni
Seni böyle bırakamam, bekle burada. Oğlum, ne oldu lan? <laughs> Oğlum korkmaya başladım. Evet Hakan abi geldi sonunda. Bir şey hazırladı sanırım, anlamadım ama bir bekle geliyorum dedi yani. Evet gel benimle. Geleyim abi tabii. Bu ne? Bu ne abi? Burası özel bir yere çıkıyor, geç gir içine. Abi! <laughs> İyi yaşa kardeşim, şimdi gir obsidiyenini yere. Bir şey daha yazıyor. Özel bir portal bu. Ya bu ne saçma bir şey ya. Dur bekle. Girmeden önce tüm eşyalarını vermen lazım. Hepsi sana iki katı olarak geri dönecek. Bazen bu videoları çekerken gerçekten kendimi geri zekalı gibi hissediyorum ama bunu yapmak zorundayız. Tüm eşyalarımı veriyorum sana. Süngerlerimi vermem. Elmalarımı da vermem. Gidiyorum o zaman. Ne yaptın? Alo. Abi. Hakan abi. Dur <laughs> elimle kıracağım bir dakika. Kırdım kırdım kırdım. Kurtuluyorum kurtuluyorum kurtuluyorum. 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 Hı. Kırıl lan. Ha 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 ha, artık benim hapsimde kalacaksın. Cezalısın. Allah'ım ne yapacağım? Tamam bunu kırdık. Şimdi şuradaki chest açıp. Ah tamam. Buradan kazma, zırh mı her şeyimi alabilirim geri tekrar. Bir dakika. Tamam tüm eşyaları geri aldım. Hakan abi o kadar abi olmasına rağmen bunu düşünemedi. Tamam şu an rahatım. Evet. Şimdi nerede göremiyorum ama gizlice yukarı çıkmam gerekiyor. Şimdi hemen bir tane çakmak alıp kundaklayalım burayı. Evet Hakan abi beni hapise atmayacaktın. Geliyor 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 geliyor. La görmedin beni. Görmedin beni. Sanırım evlerin yanma koruması var. Bu yüzden evi yakamadık. O zaman daha iyi bir yöntemim var. Game moddayım ve sınırsız bir şekilde suyun altında durabilirim game modda. Çok iyi çok iyi çok iyi. Görmüyor beni, görmüyor beni, görmüyor beni. Şu an beni arıyor etrafta. Aşağıdaki hapse baktı, benim orada olmadığımı gördü ve artık tehlikenin içerisindeyim. Beni hala görmüyor. Suyun içinde gizlendim. Etrafa... Beni gördü mü? Aa, beni gördü. Beni gördü. Hayır. Abi gelme. Benim giderim. Tamam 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 tamam, Hakan abiden kaçtım. TNT çalışıyor mu? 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 TNT sadece Hakan'a damage veriyor.
Evi kırıyorum o zaman, evi kırayım, evi kırayım, evi kırayım. Olabildiğince zarar vereyim. Şöyle. Hemen yukarı çıkmam lazım. Arkadaşlar bir taktik daha biliyorum. Birinci plan olmadı, ikinci plan olmadı. Hayır! Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sünger, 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 sünger. Süngerlerimin gücü adına, süngerlerimin gücü adına, süngerlerimin gücü adına. Hayır. Şu an çatıya çıkmam lazım. Çatıdan yukarı çıkmam lazım. Tamam. Şöyle iyice yukarı çıkarsam çok iyi bir taktiğim var da çıkamıyorum. Çıkartmıyor beni. Çıkartmıyor beni. Çıkartmıyor beni. Çıkartmıyor beni. Elma yemem lazım. Tamam, onu kendi ileride uzaklaştırabilirim şöyle. TNT'lerden korkuyor. Tamam, aşağı düştü. Tamam tamam, bir sürü vakit kazandım şu an. Şu an güzel güzel vakit kazandım. Hazırım ben. Hazırım. Tamam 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 tamam. Şöyle biraz burayı büyütmem gerekiyor. Onunla gayet güzel bir abi kardeş ilişkisi kuralım. Aa! Çok korktum. Altıma sıçtım. Tamam. En azından ona vurunca aşağı düştü direkt. Vurunca uçamıyor. Tamam. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Buraya minecart oluşturuyorum. Oluşturdum. İttiriyorum bunu. Git patla. Hayır, o da patlamıyor. Hayır. Uç ya, hilesi var, nasıl baş edeceğim ben bununla? Tamam, ben ne yapacağımı biliyorum bu adamın. Kovalasın beni, kovalasın beni, tamam. İzleyin hareketimi, izleyin, hareketimi izleyin şimdi. Hareketimi izleyin. <laughs> Kazmam var yalnız benim. Peki şöyle yapsak. Evet Hakan abi, sendeyiz. Ne oldu? Evet Hakan abi, nasıl yaptın? Evet geldik. El mi yaman bel mi yaman? Heh, amacın ne senin? Bir Wither olursam onu göstereceğim şimdi. Disguise Wither dediğimizde artık bir Wither'ım ben. Ne haber abi? Beğendin mi beni? Aa, bana vurmaya çalışıyor, tamam. Ben daha iyi vururum ama. Aa, kaçtı. Kaçtı. Lan eşeği. <laughs> Eşekle kaçıyor. Lan eşekle kaçıyor. Lan ne kadar saçma. Oğlum ne kadar saçma. Hayır. Lan eşekle kaçamazsın Wither'dan. Tamam, sakinim. Hakan abiyi Wither dolu bir kafeste kapattım. Wither'la vs atıyor. Ve ona dedim ki şeyi söylersen, nasıl yaptığını söylersen seni buradan kurtarırım dedim. Böyle konuştuk. Tamam, önce şunu öldür lütfen. Önce söylemesi lazım. Önce söyle. Evet Hakan abi, Wither işkencesinin bitmesi için önce bunları nasıl yaptığını söylemen gerekiyor. Evet. Yazıyor. Söylüyorum. Heh, söyle. Bir tane yetkili bana yetki verdi. Ne? Ne demek? Kim? Hangisi? Demek sana o yetki verildi ha o. O zaman seni bu çileden kurtardım. Hakan'ın nasıl bunları yapabildiğini öğrendik. Yetkilinin ismini siz göremeyeceksiniz ama artık ben biliyorum hangi yetkilinin bunu yaptığını. İntikam için bu videoya like atmayı unutmayın. Devamı gelecek.
Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atıp videoyu paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ben kaçtım. O yetkilinin işi bitti.